Bildiğin gazoz gibi ama tadı değişik.
Sen gelecek misin?
Şimdi şöyle, zaten lavanta bahçemiz var. 18 dönümlük bir arazide lavanta yetiştiriyorum. Lavanta yetiştirmişken aynı zamanda lavantanın balını da üretmek istedim. Bu bağlamda Tarım İl Müdürlüğü'nün Orköy kapsamında köyümüze vermiş olduğu destekle birlikte 10 tane arıyla başladım. Ben bu işe şu anda 30 tane arım var. Lavanta balı üretiyoruz. Lavanta balı piyasada çok fazla bulunan bir bal türü değildir. Hakiki ballar zaten insan vücudundaki bir bağışıklığı artırır ama lavanta balının biraz daha farklı özellikleri var. Yani vücut direncini artırdığı gibi, bağışıklığı güçlendirdiği gibi aynı zamanda hepatit B ve hepatit C hastalıklarını doktor tavsiyesiyle kullandırıldığını biliyoruz. Özellikle bu bağlamda tarlamıza gelip bizden bal alanlar oldu. Lavanta balı hafif bir bal türüdür. Çok ağır değildir. Çiçek balıdır sonuçta ama ayçiçeği değil tabii ki. Bu bal yemesi kolay. Şeker hastasıyım. Ben kendim de şeker rahatsızlığım var ama ben bile tüketebiliyorum. İnsanın ağzında hoş bir tat bırakır. Mayhoşumsu bir tadı vardır. Piyasada dediğim gibi çok fazla bulunan bal türlerinden değildir. Bu nedenle aranan bir bal türüdür. Özellikle sağlık amaçlı ihtiyacı olanlar gelir kullanırlar. Biz de burada üretmiş olduğumuz ballarımızı halkımızın ihtiyaçlarını, taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir üretime başladık. Şu anda 30 tane kovanım var benim. Fakat bu sene daha aşırı bir sıcakların oluşu, sıcaklarla beraber bu bölgede özellikle arıcılık büyük zarar gördü. Yani üretimimizde çok büyük düşüş var. Geçen yıl o kadar olumsuzluğa rağmen daha az arıyla beraber 110 kilo civarında bal almıştım. Arıcılar Birliği'nin açıklamış olduğu veriye göre maliyeti 1 kilogramda 261 TL'dir. Biz geçen yıl bunu 500 liradan sattık ama geçen yıldan kalan lavanta ballarım vardı, krem ballarım vardı. Ben bu balları şu an 500 liradan verdim. Fazla da kalmadı zaten, az bir miktarım kaldı. Yeni ballar çıktığında bu rakam biraz daha yüksek olacaktır. Şu anda biz 500 liradan satıyoruz ama muhtemelen 700 lira civarında olacaktır.